Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size verdiğim büyük kutu sözü 23. kademedeki. Onu maalesef kendim açtım arkadaşlar. Nani çıktı arkadaşlar. Nani. Nani, bu kadar şans olamaz ya. Ve de bugün Rosa çıkarttım. Rosa'yı sevmiyorum arkadaşlar. Rosa'yı sevmeyenler bu videoyu like atsın ki anlayayım ya.
Make like a tree and leap.
Güçlü mü ki? 10. seviyede güçlü oluyor bu tipsiz. Ama arkadaşlar, ben hala Nani çıktığına inanamıyorum arkadaşlar ya. Söyleyin, bu gerçek mi değil mi? Dur, şöyle devam yapsam. Evet arkadaşlar, bakıyorsunuz, görüyorsunuz. Nani işte ya, Nani Nani. Ortada tek bir tane de kutu mu var ya? Allah. Sen benim. Hey arkadaşlar. Kameram açık oldu. Sanki canlı ders yapıyorum. Canlı dersten bıkanlar bu videoya like atsın. Canlı dersler bıkanlar bu videoya like atsın arkadaşlar. I'm so happy, happy. Seni yerim ben Nani. Arkadaşlar, buradaki büyük kutuyu alınca video bitmeyecek. Ekran şöyle şunu büyütsem mi? Böyle yeterli. Böyle herkes görür.
Evet arkadaşlar, anladınız değil mi? Bu büyük kutuyu almaz. O büyük kutudan ne çıkacağını ben biliyorum. Bu çıkacak tabii, ne çıkacak başka? Sevmiyorum ben bunu. Git git git, sen git, sen git barda çalış Barley. Bu çıkarsa alırım. Bu çıkarsa öldürürüm arkadaşlar. Ve bakın, Fenerbahçeliyim ben arkadaşlar. Pazar günü Fenerbahçe Trabzonspor'u 3-1 yenmişti arkadaşlar. O maçı izleyenler vardır. Oynayalım. Fener maçını severim. Şöyle olsun ya. Heh. Tamam, böyle daha iyi. Arkadaşlar, kameramı kapatıyorum çünkü kameram açıkken oynayamıyorum arkadaşlar. Ulan tipsiz Barley. Sen de sevmiyorum lan. Tipsiz bu. Bütün karakterler tipsiz. Danger danger. Hayır lan. Lan danger'ım ben. Çok tatlıyım. Ben tatlının tekiyim.
Okay.
Ben en çok Nani'nin seslerine bayılıyorum arkadaşlar. Yaşa Allah. Seni gidi şeli şeli seni şeli şeli seni seni şeli şeli seni seni şeli seni şeli. Çıtır. I'm so happy. Krıf krıf. Ful ful ful. Birazcık da tek hesaplaşma oynayacağım arkadaşlar. O ortanın yanındayım. 5 enerji. Onlar bana gelecek. Emoji vermeyeceğim. Arkadaşlar, benim sesimi duyamıyorsanız kuşum çıtır bağırıyor. Yok arkadaşlar, tek hesaplaşma oynamıyoruz. Tek hesaplaşma yasaklandı bu dünyada arkadaşlar. <laughs> Şuna bak, suyun içine dalıyor ya. Havuza giriyormuş gibi yapıyor arkadaşlar. Benim kuşum su kabının iç... Aha, bir tane de daha nani. Ama o hareket etmiyor, ben ederim.
I'm so happy. Çok tatlısın sen Nani. Nani benim oğlum olsun isterdim arkadaşlar. Öleceğiz. Birisi yardım etsin. Hepsi şu Nani yüzünden. Yanımdaki. Biraz botla oynayalım arkadaşlar. Sprout. Sprout. Arkadaşlar, bu videoyu likelayanlara inşallah Sprout ve Nani çıkar. Amin. Evde sürekli böyle dua edeceğim. Like atmayanlara inşallah Rosa bile çıkmaz. Ha Rosa, bana niye vuruyorsun? Bir de ismi ölümcülmüş ya. Ölümcül biziz biz. Siz Rosa. Hayır, hayır. No, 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 no. Yok arkadaşlar, ben hayalet bölge oynamayacağım. Yasakladım hayalet bölgeyi. Bu ne? Çok düştü. Hayır, hayır, hayır. Bu ne lan? Aa, ya Brock'muş ya. Bak sen bro. Kim tutar seni bro? Brock hiç güzel bir karakter değil. Çünkü bende Sprout var. Sprout olanlar ya da ne bileyim Nanisiz olanlar bro ne ihtiyaç duyar ki arkadaş ya. Lan ne yapıyorsun? Skin Supercell mi? Yani kostüm Supercell. Skin. Gel. Allah Jesse.
Job done. Have a nice day.
Lan buraya. Kop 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 kop. Skin Supercell. Bak sen orada kal, tamam mı? Ben gidiyorum. Ne yapıyorsun lan sen? Uhu.
9. rütbe bir Sprout'um oldu benim. Ama Jackie de oldu. Şaka yaptım. Artık Jackie bana kötü geliyor. Money'm var. I'm so sorry. I'm sorry. Sorry, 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 sorry. Sorry, sorry. Sorry. Be careful. Careful geldi lan. Arkadaşlar, oyun döndü. Heh, geldiler. Ay şu tipe bak, çok tatlı bu ya. Senin tipini yerim bunlar. Şunun tipini yemem. Çok tipsiz bir kuş arkadaşlar. Ha, kutu. Hayatımda ilk defa kutu gördüm. Hemen hemen o kutuyu açmalıyım. Nani çıktı. Oley. Nani. Gel lan buraya tipsiz. Allah. Abi sen benim önümde dur. Ben senden de çok ettim. Pislik seni. Çık bahçemden. Döveceğim seni. Çık bahçemden. Nani'den kaçın. Nani'den kaçılma. Nani'den kaçılır. Nani, Nani, Nani.
Ay böyle oyunun çile. Muhteşem. Efendim. Bay bay arkadaşlar.